Merhaba arkadaşlar, 25 Temmuz iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı analizlerle oluşturduğum banko maç, iddaa tahminleri, yorumları, videolarına sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük, az bir miktar bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmediğinden deneyip başarımı kendiniz, kendi gözlerinizle göresiniz. YouTube'a günü güne videolarımı atıyorum. Sonradan silmiyorum, sonradan kaldırmıyorum veya tuttuktan sonra yaygara yapıp tuttu deyip yayınlamıyorum. Bu şekilde olan önceki videolarımı da izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını, başarılı olduğumu rahatlıkla görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. En fazla beni de denemiş olursunuz. İddiada iyi bir matematikçiyseniz, istatistiğiniz iyiyse, bu işe zaman ayırıyorsanız başarılı olduğunu, para kazanabildiğini göreceksiniz. Kimseyi buradan baskı yapıp zorlamayacağım, zorlamaya da çalışmayacağım. Söylediklerim doğru olup yanlış, yalan olduğunu araştırıp hangisi ise siz karar vereceksiniz. Ona göre katılacaksınız. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonuna tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara katılabilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulaması üzerinden veya Instagram'dan mail yoluyla, mesaj yoluyla veya YouTube yorumlar kısmından mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle çok rahat bir şekilde iletişim kurabilirler. Saat 19'da Norveç Obosliga'da Brann'la Kongsvinger karşı karşıya geliyor. Brann'ın ligde birinci durumda yer alıyor. 15 karşılaşmada 12 galibiyet, 3 beraberlik, 44 gol attı, 9 gol yedi, 39 puan topladı Brann. Form durumuna baktığımızda Brann'ın son 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Raufoss'u 5-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesi 2.5 gol alt, 2 tanesi 2.5 gol üstü tamamladı Brann. Kongsvinger ise 15 karşılaşmada 4 galibiyet, 5 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 20 gol attı, 19 gol yedi, 17 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 3 beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Stjørdals Blink'i 5-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol alt, 2 tanesini 2.5 gol üstü tamamladı. Saat 19'da Norveç Obosliga'da oynanacak olan Brann Kongsvinger karşılaşması ile ilgili tahminim İlk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat 19'da Norveç Obosliga'da Sandnes'te Asane karşı karşıya geliyor. Sandnes 15 karşılaşmada 9 galibiyet, 1 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 24 gol attı, 25 gol yedi, 28 puan topladı. Form durumuna baktığımızda Sandnes'in son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Start'ı 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Sandnes son 5 karşılaşmanın tamamını 2.5 gol üstü tamamladı. Asane ise 15 karşılaşmada 4 galibiyet, 5 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 20 gol attı, 30 gol yedi, 17 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Skate'i 3-2'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 4 tanesini 2.5 gol üstü, 1 tanesini 2.5 gol altı tamamladı. Saat 19'da Norveç Obosliga'da oynanacak olan Sandnes Asane karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı 0-5 üst. Saat 19'da Norveç Obosliga'da KFUM Oslo ile Ranheim karşı karşıya geliyor. Ranheim Lig'de 3. sırada yer alıyor. 15 karşılaşmada 8 galibiyet, 4 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 30 gol attı, 23 gol yedi, 28 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Sogndal'la 3-3 skorla berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmasının tamamını 2.5 gol üstü tamamladı. KFUM Oslo ise 15 karşılaşmada 7 galibiyet, 4 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 27 gol attı, 24 gol yedi, 25 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Stabæk'le 2-2'lik skorla berabere kaldı. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının 4 tanesini 2.5 gol üstü, 1 tanesi 2.5 gol altı tamamladı. Saat 19'da Norveç Obosliga'da oynanacak olan KFUM Oslo Ranheim karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 2 üst. Saat 20'de İsveç Superettan'da Trelleborg'la Skovde AIK karşı karşıya geliyor. Skovde AIK 14 karşılaşmada 7 galibiyet, 4 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 21 gol attı, 18 gol yedi, 25 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Braga ile 1-1'lik skorla berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol altı, 2 tanesini 2.5 gol üstü tamamladı Skovde AIK. Trelleborg ise 14 karşılaşmada 6 galibiyet, 4 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 22 gol attı, 20 gol yedi, 22 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Eskilstuna'ya 1-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı. Saat 20'de İsveç Superettan'da oynanacak olan Trelleborg Skovde AIK karşılaşması ile ilgili tahminim Maç sonu 1.5 üst. Saat 22.15'te İzlanda Besta Deild Karla'ya Akranes'te Fram karşı karşıya geliyor. Fram 13 karşılaşmada 3 galibiyet, 5 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 22 gol attı, 30 gol yedi, 14 puan topladı Fram. Fram'ın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda KR Reykjavik'le 1-1'lik skorla berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı. Akranes ise 13 karşılaşmada 1 galibiyet, 5 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 13 gol attı, 28 gol yedi, 8 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında Akranes 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Stjarnan'a 3-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı. Saat 22.15'te İzlanda Besta Deild Karla'da oynanacak olan Akranes Fram karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 2 üst. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyaları, ekstra video tahminlerimi bonus kampanya Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Videonun yorumlarına veya videonun açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda 5 tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni ideal tahminlerimi, banko tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayanlar, yüksek oran isteyenler, handikap ve çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve kornerleri artı eksi 1, eksi 1 esneterek deneyebilirler. Canlı iddaada dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri en az iki orandan rahatlıkla oluşturabilirler. Kendimin iddaa fikstür listesiyle oluşturup oynadım. Tutma olasılığı yüksek olan, yaklaşık %90 veya üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistiklerini dikkate alıp emek vererek, zaman harcayarak oluşturduğum gün ideal kasa katlan banko kombine kuponunu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analiz yapılmış, matematik istatistik temelli, maç özet görüntüleri izlenmiş, zaman harcanmış, başarılı olan bir gruba, VIP katıl grubuna katılmak istiyorsanız hepinizi beklerim. Emeğe saygınız varsa videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımı video yorumlar bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Bu kanal benim değil arkadaşlar, hepimizin kanalı. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Çok ama çok seviliyorsunuz. Bay bay.